Hızlı kilo vermek isteyenler ya da özellikle son birkaç kilosundan kurtulmaya çalışanlar bu söyleyeceklerimi dikkatle dinlesin. Çünkü bu videoda size hızlı kilo verme taktiklerini anlatacağım. Neler yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor bu videoda öğrenebilirsiniz. Öncelikle bana soracak olursanız hocam hızlı kilo vermeyi tavsiye eder misiniz diye bir soru gelse tabii ki de etmem derim. Neden? Çünkü hızlı verilen kilolarda özellikle kas ve ödem kayıplarının ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Çünkü çok fazla enerji kısıtlaması yapıldığında hızlıca kas kayıpları meydana geliyor. Kastan vereceğiniz kiloların da sizin için zayıflama veya incelme anlamında çok fazla bir önemi yok. Bu sebeple zayıflamak isteyen, görünüşünde bir şeyler fark ettirmek isteyen kişiler mutlaka yağ ağırlıklı kilo vermesi gerekiyor. Peki hızlı kilo vermek için neler yapabilirsiniz? Hemen bunlardan bahsedeyim. Öncelikle kalori açığı oluşturacaksınız. Yani günlük almanız gereken enerji, örnek veriyorum 1500 ise 200-300 kalori en az kalori açığı oluşturacaksınız. Bunu tabii ki 800-900 kalorilere çekerek 600-700 kaloriler kar etmeyin. Bu da size hızlı bir şekilde kilo verdirir. Fakat diyeti bıraktığınızda tekrar hızlı kilo almanızı sağlar. Bu sebeple hızlı kilo verecek olsanız bile sağlıklı olanını ben tercih ederim. En az 200-300 kalori oluşturarak bir diyet yapmanız gerekiyor. Bu diyeti yaparken de karbonhidratları azaltabilirsiniz. Neden? Çünkü karbonhidratlar enerji kaynağıdır. Eğer ki siz de bu enerjileri kullanamıyorsanız vücudunuz bunları depo yapacaktır. Özellikle yediğiniz ekmekler, pilav, makarnalar, patates, hamur işi gibi besinlerden uzak durabilirsiniz. Tabii ki uzak durun derken çok fazla yemeyin anlamında söylüyorum. Sağlıklı bir diyette mutlaka ekmek de, pilav, makarna da biz belli porsiyonlarda kullanıyoruz. Çünkü karnınız doymaz. Enerji verici olarak karbonhidrat kullanmazsanız diyette karnınız doymaz. Bu da sizin için çok işkence haline gelmiş bir diyet serüveni olur. Özellikle kalori açığını da arttırmak için spor veya egzersiz yapabilirsiniz. Biraz önce kalori açığından bahsettim. Bu kalori açığını sadece beslenmeyle değil, spor yaparak da arttırabilirsiniz. Spor yaparak da daha fazla kalori açığı yaratırsanız otomatik olarak daha hızlı kilolar kaybedebilirsiniz. Peki bu kalori açığını nasıl yapacağız derseniz o konu hakkında da birazcık daha bilgi vereyim. Özellikle az kalorili ve ortalama olarak tabii ki az yemeniz gerekiyor. Neden? Çünkü kalori açığını oluşturun diye. Fakat kalori açığını yaparken de tok tutan besin gruplarında tercih etmelisiniz. Yani protein türlerinden olan yumurta, peynir, yoğurt gibi protein içeren gıdaları mutlaka diyetinizin birçok alanında kullanmanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Et türü ve sebze ikilisi arasında kalırsanız Çok fazla et kısıtlaması yapmanız sizin yine kalori açığı oluşturmanızı sağlar. Çünkü sizin yiyeceğiniz bir ana yemek olarak et grubu size 200-250 kalori kazandırırken bir tabak yiyeceğiniz sebze grubu size 100 kalori kazandırır. Yani neredeyse arada 2 kat, 2,5 kat gibi fark var. Daha az kalori alırsınız. Fakat çok fazla et kısıtlaması da mutlaka günlük ihtiyacınız olan proteini azaltır. Yani aslında azaltır derken günlük olarak ihtiyacınız olan proteini karşılayamamanızı sağlar. Bu da size kas kaybettirir. Yani bu konuda biraz daha dikkatli olmalısınız. Proteini yeterli ölçüde sağlayarak kısıtlamalı ve bolca spor yaptığınız, yeterince su içtiğiniz bir diyet modeli sizi hızlı bir şekilde zayıflatacaktır. Fakat hızlı kilo verecek olanlara şu konuda da dikkat çekeyim. Mutlaka kas kaybedeceksiniz. Bu dediklerimi yapmak sizde kas kayıplarına sebep olacak. Eğer ki kas kaybı yaşamak istemiyorum diyorsanız da proteini çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Protein hiçbir şekilde günlük gereksinimin altında kalmamalı ki verdiğiniz kilolar kas kaynaklı olmasın. Ama kastan kilo vermediğinizde de hızlı kilo veremezsiniz. Nasıl mı? Hemen şöyle bir örnek vereyim. Şimdi ortalama olarak bir ayda 4 kilo yağ yakıyorsunuz diyetle beraber. Şimdi 4 kilo yağ yakan birinin 2-3 kilo kas verme hakkı var. Yani kas yüzdesini düşürmemek için 4 kilo yağın yanında 2 kilo, 2,5 kilo, hatta 3 kilo bile kas verebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi 4 kilo yağ verdiniz, 3 kilo kas kaybettiniz. Ne oldu? Toplam verdiğiniz kilo 7 oldu. Fakat hiç kas kaybetmediniz. Sadece yağ kaybettiniz. Bu şekilde yağ yüzdeniz de çok hızlı bir şekilde aşağı düşer. Çok güzel bir sonuç olur. Fakat kas kaybetmediğiniz zaman toplamda verdiğiniz kilo da 4 olur. Bu konuda biraz da bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle içerik bizim için çok önemli. Yağ kas dengesi çok önemli. Yağdan hızlı bir şekilde kilo verilmiyor. Çünkü yağ vermek için kalori kısıtlamasını çok fazla yapmamanız lazım. Proteini yeteri kadar sağlamanız lazım. Proteinli besinler de biraz daha fazla kalori içerdiği için ne oluyor? Yaptığınız kalori açıkları biraz daha azalıyor. Bu şekilde de hızlı kilolar veremiyorsunuz. Bu tamamen tercih meselesi. Fakat bana fikrimi sorarsanız ben olabildiğince yağ verdiğiniz, kastan çok kayıp yaşamadığınız bir zayıflamayı tercih ederim. Ama siz tartıda gördüğünüz rakam düşsün de nasıl düşerse düşsün diyorsanız kas ve ödem kaynaklı da kilo vermeniz gerekiyor. Bu şekilde kilo vermek kolay fakat almak çok çok daha kolay. Benim tavsiyemce hızlı bir şekilde verip en azından verdiğinizin yarısını çok hızlı alacağınıza daha az verin, yağ yakın, fakat diyeti bırakınca bunları geri almayın. Bu sizin için çok çok daha faydalı olacaktır. Bu konuda profesyonel destek alarak hedeflerinize ulaşmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.